Merhaba, ben Eray. Outliers Akıl Not Defteri projesinin Arıkovanı üzerinde fonlanmasının bitmesine sayılı günler kaldı ve biz çok heyecanlıyız çünkü beklentimizin çok üzerinde fonlanıyoruz. İşte bu yüzden Outliers ekibi adına tüm destekçilerimize özel bir teşekkür etmek istedik. İyi ki varsınız. Aynı zamanda projenin başından bize inanan ve kurumsal desteğini esirgemeyen İş Yatırım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve yine projenin son günlerinde bu denli fonlanmamızı sağlayan Turkcell'e ve Koç Sistem'e de kurumsal desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Unutmadan projenin başından beri sanki kendi projeleriymiş gibi bizimle çalışan Arıkovanı ekibine de minnettarız. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde bir hayal daha gerçek oluyor. Tüm destekleriniz için Outliers ekibi adına sizlere tekrar teşekkür etmek istiyorum. Siz üzerinize düşeni yaptınız, şimdi sıra bizde. En kısa sürede Outliers Akıl not defterlerini destekçilerimize göndermek için sabırsızlanıyoruz. Umarız çok beğeneceksiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz ve iyi ki varsınız.